Sevdiğim arzımı demekçin sana, bülbül söyledi dil gerek bana. Şu bağrım kül oldu hep yana yana, onu söndürmeye sel gerek bana. Yandım yakıldım da ben ateşlere, vardım da takıldım ben bir neştere. Delindi ciğerim, kapandım yere, beni kaldıracak el gerek bana. Haldan anlar isen haldaş olalım, anasız babasız kardeş olalım. Gurbet gezdiysen yoldaş olalım, ucu yar zülfünde yol gerek bana. Karacaoğlan eydür Bayburt illeri, esip esip bize gelir yelleri. Burmalanmış yar yüzünden telleri, ona bağlayacak gül gerek bana.